Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Arayan soran?
Listeyi masanıza bıraktım.
Teşekkürler.
Can Bey imzalayacakmış bunları.
Tamam, bırak oraya.
Bu arada seni tebrik ederim.
Niçin?
Kendini kutlamaya davet ettirmişsin. Vallahi helal olsun. Nasıl başardın?
Ne kutlaması ya? Ne diyorsun sen?
Gerçekten haberin yok mu? Barış Bey Kanada'ya yapılan satışın kutlaması için bir yemek veriyor. Sen de davetliymişsin.
Hadi canım.
Her şeyi ben düzenliyorum. Senin adın da vardı.
E Can Bey bana bir şey söylemedi.
Bilmem artık. Belki de sürpriz yapmak istemiştir. Neyse sen yine bilmemiş ol. Nasıl olsa söyler o sana.
Bunlar da var imzalanacak.
Tamam.
Barış Bey'in sekreteri bir kutlamadan bahsetti.
Aa, Kanada olayıyla ilgili evet. Sen de geliyorsun.
Çok teşekkür ederim ama ben gelmeyeyim.
Neden?
Banu Hanım benim bulunduğum ortamlarda huzursuz oluyor. Kimseyi rahatsız etmeyeyim.
Asıl ben onun sana karşı tavrından rahatsız oluyorum. Benim davetlimsin. Geliyorsun. İtiraz istemem.
Peki. Siz nasıl isterseniz.
Toplantı burada mı?
Evet Barış Bey. yirmi beş dakika sonra.
Son zamanlarda çok değiştin sen.
Yok canım, size öyle gelmiştir.
Yok yok. Sesin, duruşun değişti. Kendine güvenli görünüyorsun.
Öyleyim çünkü.
Fark ediliyorsun.
Ben de seni aradım. Toplantıya başlamadan önce kendi aramızda bir toplanalım istedim.
Aa, iyi olur. Banu'ya haber vereyim o zaman.
Yok, ben haber verdim.
Hı.
Burası biraz sıcak mı oldu? Havalandırmayı açayım mı?
Yarın akşam Cemre'yi de çağırdım. Çağırdım. Lütfen problem olmasın.
Olmaz. Sen bana bırak. Teşekkürler.
Cemre bana bir kahve getir. Lütfen.
E bir işe yarasın bari.
Cemre benim çok işime yarıyor.
Kız arkadaşını tanımasam kıza asılıyorsun diyeceğim.
Ben böyle şakalardan hoşlanmıyorum.
Ben de ona bu kadar değer vermenin sebebini anlayamıyorum.
Banu, lütfen.
Hayır, kız da gerçek zannedip bir havalara giriyor.
Güney nerede? Bugün göremedim hiç.
Dışarıdaki işlerle ilgileniyor bugün.
<laughs> Makara kukara yapıyor yani.
Sen bizim işimizi ciddiye almıyorsun ama bugün elli yedi yeni fırına yükleme yapıldı. Bu da elli yedi yeni corner demek. Yakında bir zincire bağlandığımız zaman ben de seninle makara kukara yapacağım.
İnşallah. Yüzünün güldüğünü görmek beni mutlu eder ancak.
Sağ ol, bize eve mi getirdin?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ee Can, adamlar gelmeden konuşalım demiştin. Ne konuşacağız?